Vardır da bak ben ne diyorum. Aynı şezlong gibi. Gitmiyor ki. <laughs> İşte. Ama okulda gidiyor.
Bu hasta muhabbet için, yani bu muhabbet için İHA'da
Hoppa.
Geri çekle.
Gel. Ha, buraya, buraya sok, buraya, buraya sok. Hayırlısı olsun.
Evet, 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlaması için yaşasın Cumhuriyet ve Devletimiz.
Yaşasın Cumhuriyet. Nice zaferlere, nice zaferlere olsun inşallah. Böyle alalım. Heh, çok güzel. Buyurun anne kız. Ha, buyurun anne kız beraber. Hadi nice zaferlere.
Nice zaferlere inşallah.
Hadi inşallah. Oldu. Ha. Tuğba'nın annesi nerede? Tuğba'nın annesi beraber.
Nerede Tuğba'nın annesi?
Tuğba al sen kes. Al,
Pastayı oraya getir.
Tamam. Tamam. Şimdi Ahmet'e çok teşekkür ederim.
Duman almış gümüşlere durmaz akar.
Yakından çek, uzaktan güzel almıyor da oradan.
Yürüyelim arkadaşlar.
Lay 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 lay. Sesimizi yer gök su dinlesin. Sen adınla her yer inlesin, inlesin.
Bu göklerimiz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar. Yürüyelim arkadaşlar.
Yer gök dinlesin. Sen adınla her yer inlesin, inlesin.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir
30 Ağustos'u beraber arkadaşlarımızla kutlamak güzel bir duygu. Hep beraber birlikte burada toplandık, kutladık. Kutlamamızı yapıyoruz hala. Konuşmalar, muhabbetler.
Güncel sorunlarımız vesaire bunları konuşup beraber anlaşmaya, şey yapmaya uğraşıyoruz.
30 Ağustos için biz buraya Bursa'da Mustafa Kemal Paşa'dan geldik Bursa'ya oğlumla birlikte. Fakat ben 20 Temmuz 10 Temmuz'da çok kötü bir kaza geçirdim. Pazarlığımı düzdüğüm halde arkamdan vurdu. Hiç pazar yerinde, üstelik pazar yerine indikten sonra ne bir özür diledi ne bir yardımcı oldu. Şu an fizik tedavi görüyorum ve iki tane de engelli hastam var. Eşim felç, oğlum solunum cihazıyla yaşayan bir hasta.
Ne vurdu size? Yani onu anlatın.
Onu bilmiyorum. Arkamdan vurdu. Hiç bilmiyorum ne vurduğunu. Ama çok hızlı bir şey. Sanırım elektrikli motorlardan, sesini duymadım. Çok hızlı bir şekilde vurdu. Ben zaten düştüğüm anda oğlum aklıma geldi, nasıl bakacağım. Şu an başkalarının yardımıyla oğlumu yatağa yatırıp kaldırabiliyorum. Çok zor durumda kaldık. Ve şikayetçi oldum. Daha hiçbir işlem yapılmadı. Şikayetçi oldum polise. Bir ayı geç hiçbir bilgi yok daha.
Oğlunuzdan bahsedin.
Oğlum da kas hastası kendisi. 16 yıldır solunum cihazıyla yaşıyor. Buraya geldikçe çok mutlu oluyor. Burada bir aileyiz. Kas derneği kurmuştuk yıllar önce. Burada geldikçe bir aile olduk hepimiz. Kardeşleriyle bir arada olduk. Çok mutlu oluyoruz bir arada olmaktan. Sizlere de teşekkür ederiz.
Zafer Bayramı kutlu olsun. Ben solunum cihazında yaşıyorum. 16 yıldır solunum cihazında yaşıyorum. Atamız olmasaydı biz olmazdık.
Tamam.